Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Solidworks ile modelleme dersimizin birincisine hoş geldiniz. Ben size arkadaşlar kısaca konseptten bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bu seride bu görselde görmüş olduğunuz gibi basit parçalar çizerek ilerleyeceğiz. Bu seri arkadaşlar biraz daha yavaş olacak ve biraz daha öğretme amacı olduğu için daha basit, daha böyle çok konuştuğum detayları gösterdiğim bir seri olacak. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda yeni serilerimizi oluşturacağız. İşte daha orta düzey parça çizimleri, ileri düzey parça çizimleri ve hatta montaj yapacağımız seriler oluşturacağız birlikte. Sistemi az çok anladığınızı farz ediyorum ve sözü daha fazla uzatmadan direkt çizime geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoda bu parçayı modelleyeceğiz. Parçamıza baktığımız zaman arkadaşlar her yönden çizebiliriz bu parçayı ama ben olabildiğince size en kısa yolunu göstermeye çalışacağım. Sağdan taslağını çizeceğim arkadaşlar. İlk olarak sağ görünüşü, yani şuradaki taslağı çizip ondan sonra buradaki dairesel gözlerimi oluşturacağım. Et kalınlığı verdikten sonra ve en sonunda fillet işlemini atarak buradaki modelleme işlemini bitireceğim. Şimdi arkadaşlar SolidWorks'e geldim. Klavyeden CTRL N tuşuna basarak CTRL N tuşuna part ortamına giriyorum. Part ortamına geldikten sonra arkadaşlar sağ düzleme çizim açıyorum. Şimdi ben buradaki taslağı şu şekilde oluşturacağım arkadaşlar. Buradan corner rectangle komutunu aldıktan sonra, yani köşe dikdörtgenini şu şekilde genel bir dikdörtgen oluşturacağım. Ardından şuradaki küçük dikdörtgenimi ve buradaki dikdörtgenimi oluşturacağım. ESC ile buradan çıkacağım. Gördüğünüz gibi buradaki küçük dikdörtgen şuna tekabül ediyor. Bu köşedeki dikdörtgenimiz ise şuradaki boşluğa tekabül ediyor arkadaşlar. Bunu tek tek böyle line'larla veya birden fazla dikdörtgenlerle oluşturmayacağım. Ben bu şekilde oluşturdum. Smart Dimension ile şuraya 34 mm'lik ölçümü giriyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Ve burada arkadaşlar buranın genişliğini 110 mm artı, yani 110 mm buradan buraya kadar artı şurada bir ölçüm var. Bu ise arkadaşlar şuradaki çemberimin, yarım çemberimin yarıçapına tekabül ediyor. O da arkadaşlar 72 bölü 2'den 36 yapıyor. Yani şuradaki genişliğim 110 artı 72 bölü 2 36 yapar arkadaşlar. 110 artı 36 olarak ölçümü giriyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya küçük dikdörtgenimin ölçülerini gireceğim. Yüksekliği 18 mm. Bu kenarımın bu kenara olan uzaklığı 15 mm. Bu kenarım ise bu kenara olan uzaklığı 55 mm. OK diyorum arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar şuradaki ölçüleri gireceğim Smart Dimension ile. Buradaki yüksekliğim 20 mm ve aynı zamanda bu kenarım ile bu kenarım arasında 70 mm'lik bir ölçü var. Şuradan görebilmekteyiz arkadaşlar 70 ve 20'yi. OK diyorum. Buradan çıkıyorum. CTRL 7 ile çizimi izometrik baktıktan sonra Features kısmına gelip bir katılama işlemi vereceğim. Buradan arkadaşlar Select Contours kısmına gelip Region'ımı, yani bölgemi seçiyorum. Ve buradan arkadaşlar Mid Plane kısmına gelip, pardon, Mid Plane kısmına geliyorum arkadaşlar. Buraya ne kadar bir katılama verecekmişiz? 72 mm. 72 parametresini girdikten sonra OK diyorum ve bu işlemi onaylıyorum. Ardından arkadaşlar bu yüzeyime gelip çizim açıp CTRL 8 ile çizimime dik bakıyorum. Ve sonrasında bir yardımcı çizgi oluşturacağım arkadaşlar. Şuradan center line alıyorum. Şu şekilde dik olacak şekilde bir yardımcı çizgi oluşturdum. Bu yardımcı çizgi oluşturmamın amacı şuradaki dairelerimi çizmek. Şimdi arkadaşlar daire komutuna geliyorum ve yardımcı çizgimin üzerinde olacak şekilde iki tane dairemi oluşturuyorum. OK diyorum.
Bunu dedikten sonra arkadaşlar şu daire, buradaki şu dairem arkadaşlar bu dikdörtgenin merkezinde, yani dairemin merkezi bu dikdörtgenin kenarlarındaki orta noktalar ile aynı hizada. Şimdi bu yardımcı geometrim benim şuradaki kenarımın orta noktası ile merkezimin çemberini aynı hizaya getiriyor. Ama gördüğünüz gibi şurada bir belirsizlik var. Bu belirsizliği sağlamak için arkadaşlar yine center line'a geliyorum. Orta noktamdan başlıyorum çemberimin ve bu kenarımın orta noktasına getirip bu işlemi bitiriyorum. ESC ile çıkıyorum. Ardından line'ıma tıklayıp bunu make horizontal diyorum arkadaşlar. OK diyorum. Buradan çıkıyorum. Şimdi Smart Dimension ile bu dairemin yarı çapına, daha doğrusu çapına 26 mm'lik bir ölçü. Bu dairem de aynı ölçüde arkadaşlar 26 mm. Ve bu dairemin merkezi ile orijinin arasını ise 110 mm'lik ölçü çiziyorum. OK diyorum. CTRL 7 ile izometrik bakıyorum. Ve Features kısmına gelip buradan bir kesme işlemi yapacağım arkadaşlar. Kesme işlemini Through All seçeneğini seçerek OK deyip çıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kesme işlemi başarıyla tamamlandı. Son olarak şuraya bir fillet atacağız arkadaşlar. O fillet'i de şu şekilde fillet komutuna geliyorum Features sekmesinden. Dördüncü tipimizi seçeceğiz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken fillet. Dördüncü tip fillet. Birinci kutucuğuma birinci yüzeyimi, ikinci kutucuğuma ikinci yüzeyimi, üçüncü kutucuğuma üçüncü yüzeyimi seçtikten sonra OK diyorum ve pardon arkadaşlar, burada bir hata yaptık. Şurayı silelim. Üçüncü yüzeyimi üçüncü kutucuğa seçmem gerekiyordu. Şu şekilde OK diyorum ve buradan çıkıyorum. CTRL 7 ile izometrik baktığım zaman modelimi tamamlamış bulunmaktayım. Bu ilk dersimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda yakın zamanlarda tek tek gelecek. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.